Merhaba, ben Edip. <laughs> Ayaklarını getirmedim buraya. Böyle eskiden bir şey vardı, kırık bir ayak vardı, küçük bir şey. Onun üzerine yerleştirdim. Yani tripod var ya, yüksek, rahat. Onun için yerde oturacağım. Şurada bir adamın Doktor Mustafa Yıldırım adına, ben şu anda San Francisco'dayım. Bir iş için buraya geldim. Gün nedir şu anda? 21 Mayıs 2016. Kur'an'da 19 rakamı üzerine bunlar konuşup duruyorlar. Sonunda bütün amaçları anlamsızlaştırmak, hiçbir anlam şey etmemek. Kısaca bir dinleyelim. Profesör Doktor Mustafa Yıldırım'mış.
Bunlar duacı. Yani burada bir eksiklik var, anlaşılmıyor. Ya da şu ayette bir tuhaflık var tercüme açısından deniyor. Ve bunlardan bir tanesi de 19 rakamıyla alakalı.
Evet.
Şimdi
Hızlı konuş.
Hocam 19 gerçekten çok istismar edilen, kullanılan bir konu. Nedir 19'un?
Şimdi Biruni'nin Et-Tahkik adlı eserini bizim bir sevdiğim ve çok katkısı olan İlahiyat Tarih açısından Ali Said diye hocamız var. Din Tarih Kurumu ona vermişti. Onun yayınıyla alakalı.
Konuş, konuş.
Tahkikin tahkikini, tahkikin tahkikini ona vermişti. Yeniden yayınlamak için. Ya bir gün böyle yan komşuyuz. Dedi ki ben böyle bir bilgi buldum dedi. Biliyorsun Tahkik daha çok Hint kültürüyle alakalı bilgiler verir. Ve rahmetli yine hocamızın, <laughs> Cemal hocamızın ifadesiyle Mustafa Bey bu 1 milyon dolarlık bilgi demişti. Yani ben de paylaştım bu.
1 milyon dolar bilgiymiş.
Eski Hint kültüründe sayılar 18'de bitiyor. 19 rakamı ise sonsuzluk Ve mahiyetini Allah'ın bildiği bir sınırsızlık ifade ediyor.
ifade ediyor.
Oh.
Aslında cehennemin 19 bekçisi var derken oradan çıkış yok. Sayısız bekçisi var anlamında orada zikrediliyor. Fakat eski Hint kültüründen Yahudiliğe bu 19 rakamı geçiyor. Yahudiler cehennemin 19 bekçisi olduğunu bilgisine sahipler. Ama onlar sayısal değer olarak.
Ebcedi kullanırlar.
Hayır, sayısal değer 19 işte yani. Hatta bundan dolayı Ebu Cehil'in bir şeyi nakledilir. Yani 19'da bir şey mi canım? Haklarız olarak çıkarız diye alay ediyor cehennemden.
Neyse. Ne diyor? Bu adam diyor Hindistan'da diyor sayı 18'de bitermiş. Nereden almışsa bu uyduruk bilgiyi. Kur'an'da Hindistan'dan etkileniyor. <laughs> 19 diyor. Yani 19 sonsuz demekmiş. Ya bu ne saçma bir şey ya. Kur'an'da 19'dan büyük sayılar yok mu? Hani olmasaydı, bu uyduruk hikayen doğru olsa olmasa bile derdik ki hakikaten ya Kur'an'da 18 var. Ondan sonra 19 diyor, 19'da duruyor. 19 sonsuz demek. Saçmalığa bak.
40 için wow, çoğunluk Allah kastediyor. 70 Kur'an'da aslında 70'tir. Çoğunluk şey ifade ediyor. 70 kere onlar için dua etsen bile, yani çok dua etsen bile Arapçada kullanılan 70'tir. 7 değil, 40 değil. Bunlar gerçekten Allah kastediyor. 7 seb'a semavat. İşte Musa 40 kişiyle gitti. Gerçekten de 40 kişi. 39 değil, 41 değil. Sonsuz kişi değil. Ancak 70 böyle bağlamından da anlaşılır. Ne kadar şey etsen de ey Muhammed, ne kadar onlar için dua etsen de, mağfiret istesen de Allah onları affetmez. Yani senin şefaatini kabul etmem diyor. Kimsenin böyle şefaati yok. Şefaat sadece Allah'ındır. Ve eğer birisi şefaat edecekse, araya girecekse sadece doğruya tanıklık eder. Sadece doğruyu söyler. Yani etkisiz elemandır diyor. Neyse şimdi konu o değil. Konu bu adam ne yapıyor? 19'u anlamsız hale sokuyor. Hindistan'a gidiyor. Hindistan'a gidiyor. Hindistan hakkında bir yalan uyduruyor. Halbuki Hindistanlıların çok <laughs> rakamları var. Öyle 18 rakamı yok. 18 sayı değil o kadar. Ya 20 parmakları var. Ellerinde ayaklarında toplam 20 parmak var. Be Allah aşkına ya. Hindistan matematik açısından dünyanın en ileri ülkelerinden birisiydi. Hatta Arap rakamları dediğimiz rakamları Hindistan'dan aldılar. Hindistan'a gidiyor. Hindistan hakkında bir yalan uyduruyor. Ondan sonra geliyor Ebu Cehil hakkında da bir hikaye uyduruyor. Doğru veya yanlış. Bana ne Ebu Cehil nasıl anlamamışsa. Ondan sonra 19'u ne yapıyor? Sonsuz demektir. Yani bir anlamı yok. 19 demek değil. Yani Allah aslında başka türlü kastediyor. Sonsuz demek istiyor. Sonsuz yerine bula bula 19'u buluyor. İnanılmaz bir şey ya. Kur'an'da büyük sayılar var. 50 bin yıl diyor. 1000 yıl diyor. Şu kadar şey diyor. <laughs> 40 sayısı var. 70 sayısı var. 950 sayısı var. 1000 sayısı var Kur'an'da. Ne yapıyor? Tümüyle anlamsız hale sokuyor. Bütün bunlar amacı 19'u anlamsız hale, hem de mucize ortaya çıktıktan sonra anlamsız hale. Diğeri ne diyor? Bayındır ne diyordu? O huruf mukattalar var ya, bunlar anlamsız seslerdir. Sure başlarında anlamsız sesler. 29 surenin başında niye anlamsız sesleri hem de farklı kombinasyonlar tekrarlıyor? O anlamsız sesler. Allah dikkat çekmek istiyor anlamsız seslerle. Bu Hindistan'a gidip yalan uyduruyor. Zerre kadar Allah korkuları yok. Ve Kuran ne diyor? Bu 19 sayısı, 19 sayısı müminlerin imanını, güvenini güçlendirir. İman güven demektir. Delile bağlı güven demektir. Yoksa körlemesine gözünü kapa, niyet ettim uydum cemaate demek değildir. Niyet ettim uydum ataların dinine demek değildir. Müminlerin güvenini artırır. Senin güvenini artırdı bu hikaye.
Ne alakası? Ehli kitabın şüphesini ortadan kaldırır diyor. Ehli kitabın şüphesini nasıl ortadan kaldırdı? Senin bu Hindistan hikayeli sonsuz 19 hikayesi kaç tane ehli kitabın Kuran hakkındaki şüphesini ortadan kaldırdı? Sıfır. Yalan. Ve Kuran diyor bunu münafıklarla kalbinden maraz olanlar anlamazlar diyor. Ve yekulûne mâzâ arâdallâhu bihâzâ mesela. Allah bu misalle neyi kastettiler? Anlamazlar. Anlayışsızlığı, merakın ifadesi değil. Başka bir yerde de müşriklerin şeyi. Müşrikler öyle meraklı değil gerçeği arama konusunda. Anlamazlar. Allah diyor onlarla Kuran arasında bir duvar var. Ve nitekim ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرْ. Sonra kahrolasıca nasıl takdir etti? Takdiri bu. Nasıl ölçüp biçiyor? 19'u sonsuz yapıyor. ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرْ. ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرْ. ثُمَّ nazar. Sonra baktı. فَقَالَ اِنْ هَذَا اِلَّا سِحْرٌ يُسَرْ. Bu ancak etkileyen bir sihirdir. Bu uydurmadır. İşte Reşat Halife'nin uydurmasıdır diyor adam. Ne diyeyim?
Bu rivayet var. Sor bakalım Muhammed'e. Eğer cehennemin bekçilerini biliyorsa, sayısını biliyorsan falan diye durtuyor müşriklere. Sordurtuyor müşriklere. İşte ayet-i kerime geliyor. Fakat ayetlerin altındaki ayette ise
Kuran anlaşılmıyor. Kur'an'la aşması için bunun uyduruk rivayetlerine ihtiyaç var. Kadim bilgilere ihtiyaç var. Ondan sonra Ebu Leheb'e de hadis rivayetine ihtiyaç var. Kur'an'ı anlamak için. Anlayış diye getirdiği şeyin hiçbir anlamı yok. Saçma sapan bir şey. Tahrif ediyor. 19'u sonsuz yapıyor. Ve bu adam profesör diye geçiniyor.
gerçekten bunun sayısını Allah bilir. Bu sayının bir imtihan olduğunu o günkü kültür
Allah biliyor peki ama Allah şeye delil getiriyor. Elbette Allah her şeyi bilir. Ama Allah Kur'an'ın kul sözü olduğunu iddia eden, beşer sözü olduğunu iddia eden bir inkarcıya karşı delil olarak getiriyor bunu. Sadece Allah biliyorsa delil olarak getirmenin bir anlamı ne? Allah inkarcılar diyor ki hatu burhanekum, delilinizi getiriniz. Burhanınızı getiriniz. Kişi şey üzerine dolsun, beyine üzerine yaşasın, beyine üzerine ölsün der. Bir şey körlemesine izlemeyin der. Ve Kur'an'ın kul sözü olduğunu iddia eden birisini muhatap alıyor surenin başında. Müddessir, gizlenen adlı surede. Ve bu kişiyi 19'a mahkum ediyor. Ve 19'da anlamsız, kimsenin bilmediği, sadece Allah'ın bildiği bir şey sonsuz demekmiş. Ne oldu? Ne için? Anlam mı bu?
Haşa Allah'ı takdir etmiyor. Allah'ı kendisi gibi aciz, saçmalayan birisi olarak görüyor. İnanılmaz bir şey. Peki peygamber anlamadı mı? Peygamber bu tür uydurmalarla, yalanlarla, bahaneler çarpıtmadı. Bunun bir vakti var, tecellisi var dedi. Ama Muhammed peygamber ve etrafındaki arkadaşlar Kur'an'daki ayetlere göre Kur'an'ın mucizelerine tanık oldular. Ve o mucizeler şu anda bizim için kalktı, ortadan kalktı. 2. surenin 106. ayeti diyor ki bir mucize, bir ayet unutulursa ve ortadan kalkarsa benzerini ve daha iyisini getiririz. Muhammed Peygamber beraberindekilerin Kur'an'ın hangi mucizelerine tanık olduğunu bilemeyebiliriz ki bilmeyiz, unutuldu. Ortadan kalktı bizim için. Onlar bir şeylere tanık oldular. Bizim için bu. Ve buna tanık olması gerekirken inkar için Hindistan'a gidip yalanlar uyduruluyor. Komik, saçma, ilkel, uyduruk, matematiksel olarak güleceğin şey 19 şeymiş. Neymiş? Sonsuzmuş. Hindistan'a da iftira ediyor. Tekrar ediyorum kendimi, biliyorum, fark ediyorum ama inanılmaz şeyler ya. Ondan sonra dur bak.
Allah Teala harika bir ifadeyle Yahudilerin sayısal değeriyle örtüşen ama gerçek anlamını sadece kendisinin bildiği ve böyle bir ifadeyle de mümin münafık ayrımı yapıldığına dair bir
Harika bir ifadeyle diye münafıkça. Aynen, aynen. Kesinlikle münafık ayrımı yapıyor. Ve nitekim müteşabih ayetle ilgili ayetin bizzat kendisi müteşabihtir. 3. surenin 7. ayeti. O ayeti bile münafıklar anlamıyorlar, ters, yanlış anlıyorlar. O ayette müteşabih ayetler vardır. Birkaç anlama gelen ayetler vardır. Bir de muhkem, tek anlamlı, sabit anlamlı ayetler vardır. Müteşabih ayetlerin anlamını sadece Allah ve ilimde derin olanlar anlar. İlimde derin olanlar da Rabbim imanımızı güçlendir derler. Çok ilginç. Yani اَرَّاسِخُونَ fil ilmi يَقُولُونَ آمَنَّا. Biz iman ettik, güvendik derler. Bunlar derler ki yok, sadece Allah anlıyor müteşabih ayetlerin anlamı. İlim sahipleri sadece iman ettik derler, onlar da anlamazlar. Niye ilim sahiplerinin şey derdi? Eğer olay iman etmekse iman edenler derdi. İlim sahiplerinden bahsetmezdi. Eğer mesele anlaşılmaması ile ilgili ise, kimse anlamıyorsa Allah bütün iman edenler iman ederiz derler. Ama orada ilim sahiplerinden bahsediyor. وَلَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. Allah ve ilimde derin olanlar anlarlar. Çünkü birkaç anlama gelen ayetlerin asıl anlamını muhkem ayetlere bakarak değerlendirirler. İlim sahipleri araştırırlar. Hem Kur'an'daki ayetler hem kainattaki ayetlerle karşılaştırırlar. Onun birkaç anlamından çelişkili olanı değildir de tutarlı olanı kabul ederler, anlarlar. Yani o iki anlam veya üç anlam varsa bunlardan hangisi Kur'an'ın ayetlerine, kainattaki Allah'ın ayetlerine, doğadaki ayetlerine uygunsa onu seçebilirler. Çünkü bilgi sahipleridirler, araştırırlar.
Ve onların o araştırma onlara da inanmak zorunda değilsin. Körlemesine hiçbir şey takip etmeyeceksin. Delillerini sorarsın, ona araştırma yapmışlardır, sana delilleri gösterir. Bak şu müteşabih, şu ayet birkaç anlama geliyor. Mesela alak kelimesi, halakal insane min alak, müteşabih kelime. Diyelim ki alak kelimesi sülük anlamına geliyor, kan pıhtısı anlamına geliyor, bir de asılı tutulan şey anlamına geliyor. İlim adamı der ki bak arkadaş bunun birkaç anlamı var, üç anlamı. Bak sözlüğüne bak, üç anlamı. Bu anlamlardan sülük doğru değil, kan pıhtısı doğru değil, asılı tutulan şey, sülük de o anlamda asılı duran şey olduğu için, embriyo gibi olduğu için o zaman sülük gibi bir şeyden veyahut da asılı duran maddeden, embriyodan yarattı demek istiyor Allah. Kan pıhtısı anlamı yanlıştır kardeşim. Çünkü o embriyolojide kan pıhtısı diye bir olay yoktur. Kan pıhtısından yaratılmıyoruz. O yaratılış evresi içerisinde rahimdeki. İlim sahibi müteşabih ayetten onu anlar. Veyahut da İnna enzelna ileykel kitabe litubeyyine linnâsi mâ nuzile ileyhim. Sana kitabı indirdik, onlara indirileni açıklayasın diye. İlim sahibi bu açıklama kelimesinin iki anlamından hangisinin Kur'an'daki anlamı olduğunu bilir. Çünkü muhkem ayetlere bakar. Açıklama, gizli bir şeyi ilan etme anlamında mı burada peygamberin görevi, yoksa anlaşılmayan bir şeyi, Allah'ın anlatamadığı haşa bir şeyi tefsir etme anlamında mı? Kuran tefsir görevinin olmadığını bildirir. Kur'an'ın mübin açıklandığını ve Allah tarafından açıklandığını bilir. ثُمَّ اِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ. Kur'an'ı öğretmenin Allah olduğunu bildirir. Er-Rahman allemel Kur'an. Ayatin mubin olduğunu bildirir. Apaçık ayetler, mufassal olduğunu bildirir. O halde muhkem ayetlerin doğrultusunda bu müteşabih olan ayet, hani لِتُبَيِّنَّهُ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ, onlara litübeyine mâ nuzile ileyhim, özür dilerim bu başka ayete aklım gitti. Litübeyine mâ nuzile ileyhim, onlara indirileni açıklayasın ifadesinin vahiy yoluyla gizli gelen Kur'an'ın insanlara korkmadan peygamberin ilan etmesi, tebliğ etmesi görev olduğu anlaşılıyor. İlim sahipleri bunu anlar. Ama bunların tahrif ettiği şekliyle müteşabih ayetlere bakarsan o zaman müteşabih ayetler çok tehlikeli anlaşılması, güzel anlaşılması tehlikeli ve insanı münafık yapıyorsa iddia ettiğiniz gibi, o zaman bu ayetlerin bir listesi verilmesi lazım. Çünkü kamyon gibi çarpar, elektrik gibi çarpar, seni münafık eder anlamaya çalışırsan. Tevilini, yorumunu, gerçek anlamını anlamaya çalışırsan. Nerede bunun listesi? Hiçbirinizin böyle bir listesi yok. Çünkü getiremezsiniz. Böyle bir liste yok. O zaman şeytan sana her ayet için der ki bu ayet müteşabih olabilir. O halde anlamaya çalışma. Zaten bu sahtekarlar Kur'an'ın birçok ayetini anlamamaya çalışıyorlar. Tekrar ediyorum, anlamamaya çalışıyorlar.
Ama bunda tutarlılık da yok. Ben peki niye huruf-u mukattaları anlamamaya çalışıyorsun? 29 surenin başında harf kombinezonları ki 19 ile ilişkileri var. Buna kör ve sağır takılıyor ama her ayeti bu müteşabihtir diyebilirsin. Çünkü müteşabih diye bir ayetin listesi yok. Bir ayet iki türlü anlaşılıyorsa o ayet o zaman müteşabih oluyor. O zaman onu anlamaya çalıştığın vakit yanıyorsun. O zaman hemen hemen her ayet isteyen istediği gibi farklı yorumlar yapabiliyor. Hemen her ayet hakkında farklı iki anlayış, üç anlayış çıkabiliyor. Düşünmüyorlar, düşünmüyorlar. Çok böyle sığ bir yaklaşımları var. Neyse şimdi <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim 19 harf. Kur'an-ı Kerim 114 sure var. 19 çarpı 6. Kur'an'da 114 sure var. 19 çarpı 6. Besmelelerin sayısı bir surenin başında besmele yok. Birinci surenin başında besmele var. Birinci surenin başında besmele bir numaralı ayet olarak. Diğer surelerin başında besmele numarasız olarak şey der. Yani bağımsız bir ayet olarak değil, tekrar olarak geçer ama yine başındadır. Birinci surenin başında. Ama 9'un surenin başında hiç besmele yok. Numarasız da olarak hiç besmele yok. 1, 9. Besmeleler sayısı 113 oldu diyorsun. Merak ediyorsun. Acaba niye 114 değil? 114 olsa bir tane daha olsa o da 19'un katı olacak surelerin sayısı gibi. Her surenin başında olsaydı bir anlamı olmayacaktı. Ayrı bir parametre olmazdı matematiksel olarak, istatistiksel olarak. Çünkü onunla bağımlı olurdu. Ama bağımsız oluyor. Bir surenin başında çıkmakla bağımsız oldu. Bir bakıyorsun 19 sure sonra, yani başta kayıp, 9. surenin başında kayıp, 9. sure 9, 1 diye başlıyorsun. 10. sure 2, 11. sure 3 diye sayıyorsun. Bir bakıyorsun 19. surenin içinde 30. ayette innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim diye 114'e tamamlanıyor. Onda 19'un katı oluyor. İsmi kelimesi 19 kere geçer. Bismi 3 kere geçer. Orada iki yol veriyor sana. Bismi ve ismi. İsmi 19 kere geçiyor. 19'un tam bir katı. Allah 2698 kere geçer. Numaralı ayetlerin hepsinde numaralı ayetleri hesaplıyoruz. Kelime sayımlarında sürekli bir sistem, metodoloji. Tam 2698, 19'un 142 katı kadar geçer. Rahman kelimesi 57 kere geçer, 19'un 3 katı. Rahim kelimesi 114 geçer, 19'un 6 katı. Daha nice Allah'ın isimleri, Kur'an'daki isimleri bunlar irtibatlı. Hamim'le başlayan kaç sure var? Tam 7 sure var. 2147'dir bunların sayısı bu surelerdeki H ve Mim harflerin sayısı 19 çarpı 113'tür. Kaf'la başlayan 2 sure var. Kaf en küçük unit olduğu için, birim olduğu için onu sayıyoruz. Bir başka surenin de başında 50. sure ile 42. surenin başında var.
İkisinde toplam 114 oluyor. 19'un tam 6 katı. Kolay sayması kolay, kendin sayabilirsin. Ondan sonra Hamim suresinde bir de Ayn Sin Kaf var şeyde. 42. surede Ayn Sin Kaf. Bu 3 harf başka yerde yok. O halde burada sayıyorsun. Bir bakıyorsun tam 209 oluyor. 19 çarpı 11. Daha nice mesela Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad'la 5 harfle başlayan sure var. 19. sure 798 oluyor. 19 çarpı 42'dir. Daha nice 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 örnekler. Kur'an'da bütün hurufu mukattaları içeren ayetlere bakıyorsun. 14 harftir bunlar. Bu her 14 harfi içeren, bütün 14 harfleri içeren kaç ayet var diye bakıyorsun. Tam 114, 19'un tam 6 katı. Ve bu 19 sistemi Kur'an'da 300 binden fazla harfin içerisinden bazı harflerini cımbız gibi çekiyor mushaftan. Diyor ki yanlış yazılmıştır mushafta ve ondan sonra en eski mushaflara baktığımız vakit 19 sistemini doğruluyor. Mesela 7. surenin 69. ayetindeki sat harfi yanlış yazılmıştır. Bastaten kelimesinde sat harfi değil sinle yazılması lazım. Ve bu yanlış yazımı savunmak için hadis bile, 3 hadis bile uydurmuşlar. Sahih dedikleri kitaplarda yanlış yazımı. Ama en eski nüshalar 19 sistemini doğruluyor. Sinle yazılmıştır, bastaten, satla değil. Ondan sonra bakıyorsun ki vahid kelimesi mevcut mushafların hepsinde yanlış, hepsinde değil mi? Bir kısmında yanlış yazılmıştır. Elif harfi çok eklendiği için biz bu tersine bir yöntemle elif harfi çıkarılmış vahid kelimesinden. Halbuki vahid kelimesi 19 sistemine göre elifli olması lazım. Çünkü vahid Allah bir demektir ve Allah'ın bir ismi matematiksel sisteme göre, ebced sistemine göre değeri 19'dur. Ebced bu uyduruk din adamlarının iddia ettiği gibi, yalanlarında iddia ettiği gibi sonradan uydurulmuş bir şey değil. Kur'an'ın nüzulü zamanında Araplar tarafından kullanılan sayı sistemidir. Arkeolojik deliller hep bunu şey diyor. Hatta usturlaplar bile, Müslüman bilim adamının ilk keşfettiği usturlaplarda bile ebced sistemi kullanılıyor. Hicri 2. yüzyıla kadar Araplar bu Hint rakamlarını kullanmıyorlardı. Avrupa'ya Arap rakamları olarak transfer edilen rakamları kullanmıyorlardı. Arkeolojik deliller gösteriyor Araplar harfleri rakam olarak kullanıyorlardı. Aynı Roman alfabesi gibi, hani X10 gibi, L50, C100, M, M harfi 1000 gibi böyle kullanıyorlardı. Vahid, vav 6'dır, elif 1'dir, 6 artı 1 7, H 8'dir, 7 artı 8 ne oluyor? 15, D 4 oluyor. Toplam 19 ediyor. Elifli olması lazım ve nitekim Salih Aydemir adında bir artist, hadis profesörü böyle bana havalar atlıyordu. Çok yorgun olduğum bir şeyde benimle birkaç saat böyle tartıştı. O tartışmada 3 tane iddia yaptı. Temel iddia böyle ilmin namusu diye bir 19 ile 74 sayısının yan yana gelişiyle dalga geçti. Matematikteki işlemleri sadece 4'e indirdi. O anda söylediğim concatenation kelimesini bile işitmedi ama kodlamada kullanılan bir şey. Hatta formülü bile var. Wikipedia ara concatenation, sayıları yan yana koyma şeyidir.
Ve bu görsel olarak da görüyorsun. 19 74. surede gizlenmiştir. İsmi gizlenen diye bilinen bir sure. 19 sadece orada bahsediliyor. 19 çarpı 74 1406 kameri yıl sonra keşfediliyor. 1974 yılında. 1974 yılında. Ve orada bu adam Vahid birincisi bununla dalga geçti. Bu apaçık, hepiniz göreceksiniz 1974. <laughs> Neyse, ondan sonra iki bismi kelimesinin konusunda yalan söyledi. Kitabımda bahsettiğim halde 3 kere geçtiğini, hatta ayetlerin numarasını verdiğim halde orada bana yalan söyledi. Ben çok yorgun olduğum için kitabımla ilgili yalanı bile, çünkü 20 sene önce yazmış olduğum bir kitaptı. Acaba unuttum mu diye şüphe ettim adamın orada gözümün içine baka baka yalan söyleyeceğini tahmin etmiyordum. Ondan sonra üçüncü iddiası vahid kelimesiyle ilgiliydi. İlmin namusu dedi, ceketini çıkarır gibi Edip vahid kelimesi işte şeydir. Nedir? Elif yok, elif yok. Siz Elif'i nereden uydurdunuz, çıkardınız 19'a uydurmak için falan filan yazdı, gösterdi, gösterdi. Tabii ki daha sonra baktık ki dünyanın birçok müzesinde ve kütüphanesinde 20'den fazla, 2 düzineden fazla örnek gördük. Vahid elifle yazılıyor. Yani 19. Bu daha ve nice şeyler bu münafıkları ifşa ediyor. Bugün 19 sistemi ileri gidenlerle geri gidenleri birbirinden ayrıştırıyor. İnşallah bu konuyla ilgili dizi halinde video yapacağım. Böyle bölümler halinde inşallah 19 sistemini sizinle paylaşacağım ki bu cahillerin ve zalimlerin, münafıkların bir bahanesi olmasın. Bunlar her türlü bahaneyi uydurabiliyorlar. 19 inanılmaz yalanlar. Ya diyor, düşünün ya, Ebced sistemi duruyor, bu işte Yahudilerin falan şeyidir. Daha sonradan istismar edilmiş hani kahinler tarafından, sahtekarlar tarafından, üfürükçüler tarafından. Ya güzel kardeşim, rakam sayı sistemi. Cahilleri görünce rakamları, rakamdan anlamayan böyle cahilleri görünce rakamlarla kandırmaya çalışıyor. O rakamların bir geçmişi var. Halkın kültüründe, popüler kültürde bir yeri var. Herkes ezbere de biliyordu. Hatta ben çocukken Ebced'i ezberledim alfabeyi okurken. Ebced hevves hukfi kelime safes karışık sıralamasıdır. Ezberlemek için kolay bir metottur. Bununla ilgili hikayeler uydurmuşlar. İşte bunlar putların isimleriymiş falan, bir sürü yalan. Yani bu Sünnilerin, Şiilerin yaptıkları hep yalanlar uydurmak. Yalan uydurmak, yalan. Ya durdum gözümün içine baka baka bu adam Hindistan hakkında <laughs> 18, 19 sayısını sonsuz yaptı. Allem etti, kallem etti, 19 gibi sayı sonsuz yaptı. Allah sonsuz demesini bilmiyor değil mi? <laughs> Yani nihayetsiz demesini bilmiyor. <laughs> Yani ama 70 diyebiliyor ama ondan daha büyük 1000 demesini biliyor, 50.000 demesini biliyor Allah. Ama sonsuz demek için orada 19 diyor. Ha? Ve bu sonsuz deyince de insanlar hemen iman ediyor, öyle mi?
Müminlerin imanını güçlendiriyor. Ah sahtekarlar ah. Bu zalimler, ifşa oldunuz ifşa. 19 sayısı sizin için bir testtir. Münafıklar için, münkirler için, münkirler ve kafirler için, yani nankörler için bir testtir. Sizi ifşa ediyor. لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ اَنْ يَتَقَدَّمْ اَوْ يَتَأَخَّرْ. Sizden ileri gitmek isteyenler için yahut da geride kalmak isteyenler için şu anda seçiliyorsunuz. Eğer bu sisteme tanık olursan kesinlikle çok farklı şeyler olacaktır. Yani sen Allah'ın inşallah melekutuna girersin, Allah'ın yardımını alırsın. Gerçekten buna tanık olursan, böyle körlemesine falan değil yani, işte tanık oldum diye havalara girersin. Bizzat incele, araştır ve bu mucizeye tanık ol. Mucizeye tanık olduğun vakit dünyanın en güçlü adamı olursun. Dünyanın en mutlu adamı olursun. Hiçbir şey seni üzmez. Çünkü Rabbine tanık oluyorsun. Rabbinin ayetlerine tanık olmuşsun. Palavradan bir iddia yapmıyorsun. İşte Kuran Allah'ın kelamıdır, mucizedir diyor. Niye mucizedir? Edebi mucizedir. İşte şöyledir, böyledir. Hepten mucizedir. Niye mucize? Nasıl? Delil ne? Sıfır. Hiçbir şey konuşamıyorlar bunlar. Çünkü yalan atıyorlar. Çünkü Kuran hakkındaki iddiaları, iman ile ilgili iddiaları tümüyle palavradan ibaret, kör taklitten ibaret. Aslında niye iman ediyorlar? Atalarına iman ediyorlar, cemaate, kelle sayılarına, güce iman ediyorlar. Menfaatlerine iman etmişler. Çünkü Kuran ayetleri bunları anlattığımız vakit al bir ayet, 19'a ilgili ayet. Kur'an'daki 19 sistemi çok açık bir şekilde matematiksel, bunu inkar için, atalarının dinine uymak için, çünkü atalarının diniyle çelişiyor, atalarının dinini tercih ederler. Ve nitekim bunlara Kur'an'dan birçok ayetleri okursunuz. İşte falanca mezhep, falanca alim, falanca hadis diye Allah'a karşı atalarının dinini getirirler. Çünkü Kur'an'a değil, atalarına, çevrelerine, kalabalığa, menfaate, heva ve heveslerine iman etmişlerdir bu zalimler. Ve Allah ifşa ediyor. Ve bu dönem bitmek üzere. 19 Mayıs 1919'da başlayan bir olay var. Önyargılarla, şeylerle bunu inkar etme muhteşem bir olay oldu orada. Orada saltanat ve hilafet orada başlayarak bitti. Bir dönem başlıyor. Bu dönem şu anda sancılarıyla birlikte Orta Doğu'da Sünniliğin ve Şiiliğin her çeşidi ifşa ediliyor. Zulmüyle, rezaletiyle, geriliğiyle, din adamlarının felaketliğiyle, rezaletiyle. Cübbeli gibi adamlar, ne bileyim yani düşün ki sümük-i şerif, kıl şerif, çiğ, haşa ayetleri tenasül organının üzerine okuyup üfleyen, böylesine iftiracı, Allah'ın peygamberine iftira eden, peygamberi pedofil olarak sunan bunun gibi adamlar veyahut da Nihat Hatipoğlu gibi tüm tüccarları, bunlar ifşa oluyor. Taliban ifşa oluyor, Selefiler ifşa oluyor.
Sünnili dinin her şeyi, Sünni, Şiilik, Sünnilik, bütün renkleriyle Afganistan'da, İran'da, Suudi Arabistan'da, Suriye'de, Irak'ta, Türkiye'de, Mısır'da hepsi ifşa oldu. Hırsız, arsız, ahlaksız olduklarını gördünüz, zalim olduklarını gördünüz. İktidara geldikleri vakit öldürürler, katlederler, çalarlar, yalan söylerler. Çünkü imanları aynı Mekke müşriklerin imanlarından hiçbir farkları yok. Bu ifşanın neticesinde iki tür var. Bazı insanlar bunlara bakarak ateist oluyor, bazı insanlar bunlara bakarak dinlerini sorguluyor ve Kur'an'a tanık olabiliyor. Kur'an'ın matematiksel mucizesine tanık olduktan sonra tümüyle bir paradigma değişimi oluyor. Hayırlısı inşallah. Bunun sonunda şu anda çok büyük gelişmeler var her tarafta. Bunlar bir gün inşallah bir araya gelecek, bir yerde inşallah barış yurdu gerçekleşecek. Ben bunun Türkiye'de oluşacağına inanıyorum. Bu konuyla ilgili şeylerim var. Tabii ki bunlar benim kişisel duygularım diyebilirim. Bazı delillere dayanarak ama %100 bir şey yok. Bir işaretlerle bu konuda bir şeyim var, bir temennim, bir inşallah Allah'ın izniyle Türkiye'de görebileceğimiz inşallah bir İslam yurdu olacak ve bütün dünyaya örnek olacak inşallah. Orada olmazsa bakarsın bir adada gerçekleşecek ama bir gün Kur'an'a uygun bir şekilde yaşayan muvahhidlerin, özgür insanların bir şeyi olacak inşallah, bir örneği olacak. Çok teşekkür ederim. Bu şeydeyiz. Şu anda Sunnydale diye San Francisco'da ne oteliydi ya? Marriott Oteli var burada. Ne Inn diye bilmem, Marriott Oteli. Oradayız bir arkadaşımla birlikte. İnşallah yarın tekrar Tucson'a döneceğim. Bir iş için buraya geldim. İş inşallah olacak mı olmayacak mı Allah bilir. Rabbime her şeyine razıyım. Elhamdülillah. Yeter ki inşallah Rabbime mümin olarak, erdemli bir insan olarak gideyim. İnşallah bu duayı siz de yaparsınız. Görüşmek üzere. Selam ve sevgiyle.